Galatasaray Başkanı Dursun Özbek, kulübün sponsorluk töreninde açıklamalarda bulundu. Gündeme dair konuşan Özbek'in Adana Demirspor maçı ve Fenerbahçe derbisiyle ilgili açıklamaları dikkat çekti. Adana Demirspor maçını tamamlamak nasip olmadı. Sportif anlamda değerlendirecek fazla bir şey yok. Olayın perde arkasını değerlendirmek gerekir. Olayı biraz futbol dışına çıkarmak lazım. Ülkemizde son dönemde futbolla ilgili tartışmalar, nasıl oynandığı, oyuncu performansı dışına taşırılmaya çalışılıyor. Bir şeyi gözden kaçırmamak lazım. Devamlı provokatif hareketler, konunun amacını saptırmak suretiyle bambaşka yere taşınması, beni ve Galatasaray camiasını üzmektedir. Bu ülke marka değerine zarar veriyor. Bundan vazgeçmeliyiz. Bütün paydaşlara sesleniyorum. Bu tavırlar Türk futboluna hizmet etmiyor ve geleceğini karartıyor. Bunu idrak edelim. Hareketli bir ara transfer dönemi geçiren Fenerbahçe'de birçok isim de takımdan ayrılmıştı. Sarı lacivertlilerde transferin son gününde bir isim daha takımdan ayrılmaya hazırlanıyor. Fenerbahçe, ara transfer döneminde Diego Carlos ve Milan Skriniar gibi önemli isimleri kadrosuna katarken, Allan Saint-Maximin'in Napoli'ye transferinin gerçekleşmemesiyle birlikte yabancı oyuncu sayısını on beşe çıkardı. Türkiye Futbol Federasyonu kurallarına göre takımların en fazla on dört yabancı futbolcuyu kadrosunda bulundurabilmesi nedeniyle bir ismin liste dışı kalması gerekiyordu. Bu doğrultuda, gelecekte Sarı lacivertli ekibin planlamasında yer alması beklenen Mimovic'in düzenli oynayabileceği bir takıma kiralanmasına karar verildi. Ara transfer döneminin en hızlı takımlarından biri olarak dikkat çeken Fenerbahçe'de sıcak gelişmeler yaşanıyor. Sarı lacivertlilerin Vasco da Gama forması giyen yirmi yaşındaki golcünün beş yıllık sözleşme imzaladığı ve genç futbolcuyu sezon sonuna kadar Kasımpaşa'ya kiralanacağı öğrenildi. Brezilyalı gazeteci Vene Casagrande, Fenerbahçe'nin Vasco da Gama forması giyen yirmi yaşındaki forvet Gabriel Souza da Silva'yı transfer ettiğini açıkladı. Ara transfer döneminde sekiz numara arayışı olan Trabzonspor, Tim Jabol Folcarelli ile anlaştı. Danilo Sikan ve Oleksandr Zubkov'u renklerine bağlayan ve iki futbolcu için Ukrayna kulübü Shakhtar Donetsk'e on iki milyon euro bonservis ödeyecek olan Trabzonspor, iç piyasadan da Gaziantep F K'dan Mustafa Eskihellaç'ı transfer etti. Fırtına'da ayrıca sekiz numara ve stoper için de çalışmalar sürdürülüyorken, gündemde Tim Jabol Folcarelli vardı. Trabzonspor, ara transfer döneminin son gününde daha önce kadrosuna katmak için uğraş verdiği ancak transferini gerçekleştiremediği merkez orta saha oyuncusu için teklif yaptı. Tarafların anlaşma sağladığı ve oyuncunun Trabzon'a uçuşunun planlandığı belirtildi.
iki bin on bir yılından bu yana Galatasaray kalesini koruyan Fernando Muslera, sezonun sona ermesiyle birlikte takımdan ayrılmaya hazırlanıyor. Sarı Kırmızılı kulübün efsaneleri arasına girmeyi başaran deneyimli kalecinin yeni takımı belli oldu. iki bin on bir yılında Lazio'dan transfer edilen ve son on dört yılda kazanılan başarılarda büyük rol oynayan Fernando Muslera, Galatasaray'da veda etmeye hazırlanıyor. Tecrübeli eldiven Tümosan Konyaspor maçının ardından yaptığı açıklamada ayrılık sinyali vermişti. Muslera, "Uruguay futbolunu izlemeyi seviyorum, çok fazla maç izliyorum. Derbiler şüphesiz ülkedeki en önemli maç ve finalde izlemek de çok daha fazlasını yaratıyor. Ben bir Uruguay futbolu hayranıyım. Geçen yıl Nacional ve Penarol ile görüşmelerim oldu. Herhangi bir karar vermedim. Penarol, Nacional veya Wanderers. Her zaman Nacional'e dönmek istediğimi söyledim. Çok güzel altı ay yaşadım ama daha sonra sıkıntı yaratmayacağım yerlere döneceğimi açıkça belirttim. Penarol ve Nacional'in benim hakkımda konuşması hoşuma gidiyor. Ulaşmam gereken hedeflerim ve hayallerim var. Hiç Uruguay şampiyonu olmadım, olmak isterim. Gerçekten böyle anlarda sözler yetmiyor. iki bin on birde geldim bu büyük kulübe, şahsi ve ekip olarak birçok şey kazandık. Adımın en üst sırada yer alması çok büyük mutluluk. Hocalarıma, arkadaşlarıma, taraftarlarımıza çok teşekkürler. Her anın keyfini çıkarıyorum. dört yüz yirmi dokuz maç, yavaş yavaş sona geldiğimizi de anlatıyor, ifadelerini kullanmıştı. Sezon sonunda Galatasaray'dan ayrılmaya hazırlanan Fernando Muslera ülkesinin köklü kulüplerinden Penarol'e transfer olmaya hazırlanıyor.